Herkese selam. Bu videonun konusu kahverengi gözlerimizi nasıl ortaya çıkaracağız, bunu anlatacağım. Hadi gelin başlayalım. İlk önce kapatıcıyı alıp şöyle gözlerimize dokunduracağız, farın kalıcı olması için. Daha sonra üzerine ten rengi bir farla sabitleme yapacağım. Evet. Bugün kullanacak olduğumuz tonlar genelde sıcak tonlar olacak. Çünkü kahverengi gözü öne çıkarmak için sıcak tonlara ihtiyacımız var. Yani sıcak tonlardan kastım bronz, kızıl, kahve, bu tarzda renkler kullanacağız. Onun haricinde mürdüm, mor gibi renkler de kullanabiliriz. Bunlar da yine kahverengi gözü öne çıkartan renklerden. Mavi veya yeşil de kullanabiliriz aslında. Çünkü bunlar da kontrast yaparak gözleri daha da ortaya çıkaracak. Ama genel olarak yani yeşil mavi fazla kullanılmadığı için günlük hayatta bunu kalem olarak da tercih edebiliriz. Şimdi ben bugün sıcak tonlarda bir makyaj yapacağım. Bu yüzden kahverengi bir farla başlayacağım. Şöyle. Bütün kemiğin üzerine uyguluyorum ben bunu. Hem göz kapaklarım düşük olduğu için biraz daha yukarıya doğru uyguluyorum ki makyaj yaptığım belli olsun. Bugünkü makyajımız temel olarak buğulu bir makyaj olacak. Çünkü buğulu makyaj gözü daha derin gösteriyor. Koyu bir renk alacağım ama bunu küçük bir fırçayla alacağım biraz daha. Çünkü dağıtması, kontrollü olması gerekiyor. Şöyle kirpik diplerime yapacağım. Büyük bir noktada istemiyorum. Sonra bunu hafifçe dağıtacağız. Bu altta taşan kısımları fazla umursamayın. Yani görmezden gelin çünkü göz makyajımız tamamlandıktan sonra biz bunları temizleyeceğiz. Bu ara rengimi de dağıtıyorum. Gözümün iç ve orta kısımlarına açık renklerde şampanya rengi olabilir, sıcak tonlar olabilir, bakır tonları olabilir. E, parlak bir far süreceğim. Metalik tonlar da tercih edebilirsiniz ama soğuk renkler olmayacak. Yani metalik renkler. Ben şöyle hafif şampanya rengine benzer bir renk alacağım. Tam ortaya doğru süreceğim. En başına biraz daha açık bir renk süreceğim. Göz pınarlarıma da şöyle highlighter süreceğim. Gölge için biraz da mürdüm renk koyacağım. Ben günlük hayatta eyeliner kullanmıyorum. Göz kapaklarım düşük olduğu için bunun yerine genelde buğu yapıyorum. Yani siyah bir farla incecik bir şekilde geçiyorum. Yani belli belirsiz şekilde yapıyorum. Çünkü eyeliner'ın bana yakıştığını düşünmüyorum. Bu yüzden ben eyeliner yapmayacağım. İsterseniz siz yapabilirsiniz. Ama bu şekilde de çok güzel oluyor. Özellikle kahverengi gözleri ortaya çıkarmak için buğulu daha güzel olduğunu düşünüyorum. Eyeliner da çok güzel oluyor ama buğulu bir göz makyajı, buğulu eyeliner daha derin bir bakış kattığını düşünüyorum. Gözümün üst kısmına sürmüş olduğum açık kahverengini göz altlarıma da süreceğim. Tam en başına gelmeden bitiriyorum. Siyahla sadece altların kirpik diplerine süreceğim. Fazla yapmak istemiyorum. Köşe kirpik dipleri.
Göz altlarımıza far sürerken böyle ince uçlu fırçalar kullanmamız gerekiyor. Çünkü bölge küçük. Daha iyi sürebilmemiz için daha ince fırçalar daha iyi olur. Yine göz altımın en başlarına şöyle hafifçe highlighter geçeceğim. Highlighter'ı geçmişken kaş altlarıma da geçeceğim. Normalde aslında sadece iki renk bile kullanılarak gözleri ortaya çıkarabiliriz ama ben şu anda biraz şov yapmak istedim. Göz içlerine kahverengi kalem süreceğiz. İsterseniz mavi de sürebilirsiniz, yeşil de sürebilirsiniz, mor da sürebilirsiniz, siyah da sürebilirsiniz, hatta ten rengi de sürebilirsiniz. Genel olarak önemli olan göz çevresine sürdüğünüz far. Yani bunu sıcak tonlarda tutarsanız göz içine de gene bu bahsettiğim renklerden birini sürebilirsiniz. Onlar da gayet güzel gösterecektir gözlerinizi. Ben kahverengi süreceğim. Kalemden sonra da son olarak rimel sürüyoruz. Bakışlarımızı derinleştireceğiz. Şimdi rimelimi sürdüm. Ben yüz makyajımı yapıp geleceğim ve size sonucunu göstereceğim. Makyajımız bitti. İşte gözlerimizi ortaya çıkarmak bu kadar basit. Makyajla ilgili merak ettiklerinizi yorumlara yazabilirsiniz. Bu tarz içeriklerin devamını görmek istiyorsanız beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Görüşmek üzere.